Çağdaş tıbbın bize sunduğu imkanlarla, tetkiklerle, yeni tetkik metotlarıyla hastalıkların erken tanısı tedavide bize çok yardımcı olmakta. Pandemi döneminde, izolasyon döneminde aksattığımız tetkiklerimiz için artık hastaneye başvurmanızda bir engel yok. Bizler sizin için bütün önlemleri aldık. Siz de önlemlerinizi alarak poliklinik başvurularınızı ertelemeyin. Erken tanı kronik hastalıkların tedavisinde çok önemli yer almakta. Bu arada pandemi döneminde değişen beslenme alışkanlıklarımız, hareketsiz yaşamımız nedeniyle kötüleşen kronik hastalıklar için de önlemlerimizi almak için ertelemememiz gereken bir zamana geldik. Kronik hastalıklarınızı, diyabet, hipertansiyon gibi kontrollerini aksatmayın ve ertelemeyin. Bu tip kronik hastalıkların kontrolleri son derece önemlidir. Bunları ertelememekte fayda var. Çünkü kötüleşen kronik zemindeki hastalıklar da COVID-19 sürecini olumsuz etkilemekte. Dolayısıyla lütfen muayenelerinizi ertelemeyin. Biz sizin için gereken önlemleri aldık. Sizler de önlemlerinizi alıp poliklinik kontrollerinizi aksatmayın.